Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bir borcam dolusu hazırlayabileceğiniz, saatlerce uğraşmadan hazırlayabileceğiniz, özellikle çikolata sevenlerin bayılacağı harika bir tarifim var. Çocuklarınızın beslenmesi için de hazırlayabileceğiniz hem çok kolay hem de çok lezzetli bir pasta oldu arkadaşlar. Yediğinizde sizi çocukluğunuza götürecek bir pasta tarifi oldu diyebilirim. Lezzeti bana onu hatırlattı. Sizlerin de denemenizi kesinlikle tavsiye edeceğim tariflerimden bir tanesi. Hemen yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak kekimi hazırlayarak başlıyorum. Oda sıcaklığındaki 4 adet yumurtamı karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum ve mikserimle yumurta ve şekerim beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Kekinizin güzel kabarmasını istiyorsanız bu aşamayı güzel yapmanız gerekiyor. Şekerinizin erimesi ve yumurta ve şekerinizin beyazlaşıp köpük köpük olması gerekiyor. Bu aşamaya gelene kadar çırpıyorum. Bu aşamadan sonra içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı soğuk sütümü ilave ediyorum. Aynı şekilde çırpmaya devam ediyorum. Yumurtamızın havasını söndürmeden mikserin düşük devrinde çırpalım. Artık kuru malzemelerimi ekliyorum. 1 paket şekerli vanilin, 1 paket kabartma tozu, 3 yemek kaşığı kakao ve unumu ekliyorum. Aynı şekilde mikserimin düşük devrinde çırpmaya devam ediyorum. İlk etapta 1,5-2 su bardağına yakın unumu ekledim ve çırptım. Daha sonra kıvamını ayarlamak için bir miktar daha un ekleyip karıştırmaya devam ettim. Sizler de benim gibi kontrollü olarak ekleyebilirsiniz. Un miktarı farklılık gösterebilir arkadaşlar. Malzemelerdeki ufak tefek değişikliklere göre unun miktarı da farklılık gösterebilir. Bu tarifimde toplamda 2,5 su bardağına yakın un kullandım. Dediğim gibi kontrol olarak ekleyebilirsiniz. Son aşamada kek hamurumuzun kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Çok cıvık veya çok koyu olmayacak şekilde ayarlayalım. Pastamı hazırlamak için büyük boy dikdörtgen borcam kullanıyorum. Borcamın alt kısmını bir tatlı kaşığı tereyağı veya margarinimizle güzel bir şekilde yağlayalım. Bu aşamada sıvı yağ da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada farklı fırın tepsilerinde, farklı kalıplarda veya farklı borcamlarda da hazırlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğum kek hamurumun hepsini borcamın içerisine alıyorum ve her yerine eşit miktarda dağılmasını sağlıyorum. Daha sonra tezgahıma birkaç kez vurarak hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyorum. Daha düzgün ve daha güzel kabarması için. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kürdan testi yaparak kekinizin pişip pişmediğini anlayabilirsiniz.
Kekim pişti arkadaşlar. Fırınımdan çıktı. İlk sıcaklığının çıkmasını bekledim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra kürdanla kekimi bu şekilde deldim. Daha sonra bir su bardağı soğuk sütüm ile kekimi ıslatıyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 mililitre. Kekimin her yerini güzelce ıslatıyorum ve bir kenara dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenirken ben de üst kısmının kremasını hazırlıyorum. Bunun için uygun bir tenceremin içerisine 3 yemek kaşığı dolusu un, 3 yemek kaşığı dolusu nişasta, 3 yemek kaşığı kakao ve 1 su bardağı toz şekerimi alıyorum. İlk etapta kuru malzemelerimi çırpıcı yardımıyla güzel bir şekilde karıştırıyorum. Sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. İlk önce kuru malzemelerinizi karıştırdığınızda kremalarınız daha pürüzsüz bir kıvamda oluyor. Daha sonra içerisine 1 litre soğuk sütümü ekliyorum. Son olarak 1 adet yumurta sarımı da ekledikten sonra malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Ocağımın altını açıyorum ve orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Yumurtamın akını da farklı bir tarifimi hazırlarken kullandım arkadaşlar. Sizler isterseniz kekinizi hazırlarken bu yumurta sarınızın akını da ekleyebilirsiniz. Orta ateşte sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kaynayıp koyulaştıktan sonra ocağımın altını kısıyorum ve içerisine bir paket şekerli vanilimi ilave ediyorum. Aynı şekilde karıştırıyorum ve ocağımın altını kapatıyorum. Gerçekten kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. Tam istediğim gibi oldu. Hazırlamış olduğum kremamı kekimin üzerine bu şekilde döküyorum. Her yerine eşit miktarda dağıttıktan sonra spatula yardımıyla üst kısmını güzel bir şekilde düzeltiyorum. Daha sonra ılımasını bekliyorum. Ilıdıktan sonra buzdolabıma koyarak en az 1 saat kadar dinlendiriyorum. Vaktiniz varsa bir gece boyunca da dinlendirebilirsiniz. Buzdolabınıza koyarken ılıdığından veya soğuduğundan emin olalım. Buzdolabından çıkardığım tatlımın üst kısmını süsleyip servis ediyorum. Üst kısmını süslemek için rendelemiş olduğum beyaz çikolata parçalarını kullanıyorum. Bu aşama tamamen sizlere kalmış, dilediğiniz şekillerde farklı malzemeler kullanarak da süsleme yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaklaşık 1,5 paket kadar beyaz çikolatamı rendeledim ve üst kısmını tamamen kaplayacak şekilde serptim. Üst kısmını da süsledikten sonra dilimleme aşamasına geçiyorum. Her dilimlediğimde bıçağımı temizlemeyi unutmuyorum arkadaşlar. Malzemelerin birbirine karışmasını engellemiş oluyorum. Tatlımı bu şekilde dilimliyorum. Dilimlerken de ne kadar yumuşak olduğunu görüyorsunuz.
Dilimledikten sonra biraz daha renk katmak için dilimlerimin üst kısmına antep fıstığı tozundan birer miktar koyuyorum ve süsleme işlemini bitirmiş oluyorum. Dediğim gibi bu aşamalar tamamen sizlerin tercihi. İstediğiniz malzemeleri kullanarak farklı şekillerde de süslemeler yapabilirsiniz. Bu şekilde hem çok gösterişli hem de çok lezzetli bir tatlı oldu. Gören herkesin tarifini isteyeceği ve nasıl yaptığınızı soracağı harika bir tatlı oldu diyebilirim. Şimdi sizlere bir dilim çıkartarak iç görüntüsünü de yakından göstermek istiyorum. Son aşamadaki görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. Birlikte tadım testi yaparak kekimizin yumuşaklığı ve tatlımızın kıvamına da bakalım. Yumuşacık, ağzınızda eriyip gidecek, çikolata severlerin özellikle bayılacağı ve yiyen ve lezzetine bakan herkesin tarifini isteyeceği en kolay ve en lezzetli pasta tarifi oldu. Borcamda da hazırlayabileceğiniz çok kolay bir pasta arkadaşlar. Denediğinizde sürekli yapmak isteyeceğinize eminim. Pastaneden aldığınız tatlılardan veya pastalardan kat kat daha lezzetli oldu. Çocuklarınızın beslenmesi için de çok kolay hazırlanabilecek bir tatlı tarifi. Tam tutan bir tariftir, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.